Merhaba arkadaşlar, acil yayınları Matematiğin İlacı A Y T Matematik Denemeleri Deneme beş Geometri kısmıyla karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. X bir dar açı olmak üzere tanjant x değeri sorulmuş. Hemen bakalım. Ben önce burada şunu kullanmak istiyorum. Yani a kare eksi b kare ifadesinde a artı b çarpı ifadeyi a eksi b olarak yazarım. Nerede? Şuradaki sinüs x eksi kosinüs x ifadesinde. Yani ben şurada sin x eksi cos x ifadesini şöyle yazsam. Kök sin x eksi kök cos x çarpı ne diyeceğim? Kök sin x artı kök cos x olarak direkt ifadeyi ne yapabilirim? Direkt yazabilirim. Şimdi bunu sorumda kullanıyorum. Bakın şuradaki ifadeyi ne yapacağım? Yazacağım. Kök sin x artı kök cos x çarpı kök sin x eksi kök cos x olarak ne yaptım? Yazdım. İkinci ifade alttaki ne var? Sin x eksi cos x var. Kök sin x eksi kök cos x. Hemen bak şurada yukarıdaki ifadeyi sadeleşeni sadeleştirdim. Artı diyorum. Yine kök sin x eksi kök cos x çarpı kök sin x artı kök cos x. Yine aşağıda neyim var? Kök cos x artı sin x'im var. Yine sadeleşen bir ifade var. Bakın şu ikisini ne yapıyorum? Yine sadeleştiriyorum. Değerim kime eşit? iki kök yedi bölü beş eşit. Şimdi buradan ifadeleri yazıyorum. Sin x artı cos x. Tabi nerede bunlar? Kök içinde. İkinci ifade sin x eksi cos x. Yine bunlar nerede? Kök içinde. Eşittir iki kök yedi bölü neymiş? beşmiş. Şunlar gitti. Kök sin x ile kök sin x'i topladım. iki tane kök sin x değer olarak iki tane kök yedi bölü beş geldi. Şunları sadeleştirdim. Her iki tarafını ne yapalım? Direkt parantez karesini alalım. Aldım karesini. Direkt ifade olarak şunlar ne geldi? Kök sin x kökü götürdü. Sin x geldi. Kök yedinin karesi yedi. beşin karesi nedir? yirmi beş. Yani yedi bölü yirmi beş olarak ben neyi buldum? Sin x'i buldum. Şimdi şurada küçükten bir üçgenimi çiziyorum. Sinüs karşı kenarın hipotenüs oranıydı. yedi bölü yirmi beşi yazdım. Tanıdık bir üçgen. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Tan x'i soruyor. Tan x'im nedir? Karşı kenarın komşu kenarı oranıdır. yedi bölü yirmi dört olarak cevabımız nerededir? C şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuzda O noktası çemberin merkezi olmak üzere x açısı nedir diye soruyor. Ben bir açıya ulaşabilmek için önce bir tane açının değerini bulmam gerekiyor. Burada hem çevre açı var hem de merkez açı var. Şu açıya alfa diyorum. Bak şu üçgende neyi uygulayacağım? Bir kosinüs teoremi uygulayacağım. Alfanın karşısındaki kenar yedinin karesi eşittir. Diğer iki kenarın karelerinin toplamı beşin karesi artı sekizin karesi eksi iki tane beş çarpı sekiz çarpı kos alfa olarak yazdım. Kosinüs teoreminin direkt karelerinin toplamı eksi iki tane direkt kenarların çarpımı aradaki açının kosinüsü. yedinin karesi kırk dokuz. yirmi beş artı altmış dört seksen dokuz eksi beş sekiz kırk çarpı iki seksen tane ne geldi? Kos alfa. Aldım sola. Eksi kırk eksi seksen tane kos alfa dedim. Her tarafı kime böldüm? Eksi seksene böldüm. Kos alfam eksi kırkın eksi seksene bölümünden bir bölü iki çıktı. Şimdi kosinüs nerede bir bölü ikidir? altmış derecede. Çünkü üçgenin içinde olduğu için ifadeyi direkt altmış derece olarak niteledim. Hemen ifade olarak alfam ne geldi? altmış derece. Şimdi alfadan yürüyorum. Bakın şurası altmış ise hangi yayı görüyor? A C yayını görüyor. B nerede? Direkt kenar olarak çemberin üzerinde. Çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın neydi? Yarısıydı. O zaman yayım yüz yirmi derece. X açım nerede? Merkezde. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne neydi? Eşitti. O zaman x'im nedir? yüz yirmi derecedir. Cevabım nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz otuz birinci sorumuzda. otuz ikinci sorumuza geldim. <clears throat> Affedersiniz. Dik koordinat düzleminde y eşittir kx ve y eşittir mx doğruları karenin alanını eşit alanlı üç bölgeye ayırmıştır. Ben şu alanlara A, A, A derim arkadaş. İsteyen S, S, S desin. Ne derseniz deyin. Kare dediği için şu kenarlarım da eşit. Şuna A diyeyim. Şuna da A diyeyim. Tamam, burada da sıkıntı yok. Güzel. Buna göre K eksi M yani eğimlerin oranını soruyor bana. Hemen ne diyelim? Şurası A ile A'nın çarpımı, iki tane küçük A'nın çarpımı kaç tane alan eşit? üç tane alan eşit. Yani küçük A kare üç tane A'ya eşittir derim. Peki burada X gördüğüm yere A yazıyorum. Bak Y eşittir M çarpı ne geldi? A geldi. Peki burada e, direkt ifade olarak Y'yi bulabiliriz. Y değerimiz neymiş? M çarpı A'ymış. Y'yi de M A olarak niteledim. Yine şuradaki, hatta şurayı M A'yı kırmızıyla yazayım. Daha belirgin olsun. Şuradaki C ile kestiği noktanın uzunluğunu yine bulurum. Bu sefer de Y'miz A'ymış. A eşittir. Direkt K X ise X'i bulmak için de her tarafı K'ya bölerim. Direkt A bölü K'da şuradaki X uzunluğumuz gelir. Peki bunları neden buluyorum? Alan yorumlamasına gideceğim. Benim A alanım kime eşit? Taban kenarı çarpı yükseklik bölü iki. A eşittir. Taban kenarım A, yüksekliğim M A bölü iki. Şimdi A kare kime eşitti? üç A'ya. Bak şimdi şunu yazdım. A eşittir M çarpı küçük A kare bölü iki. A kare üç A'ya eşittir. Şuraya üç A yazıyorum. A eşittir M çarpı üç A bölü ne geldi? iki. Şunlar gitti.
Direkt iki eşittir üç M ise M ne geldi buradan? iki bölü üç. Birincisi cepte. Aynı şeyi ikincisi için yapacağım. Onu da başka bir kalemle yapalım. Hemen geliyorum. Bak buradaki alan A çarpı A bölü K bölü iki eşittir. Kime eşit? A'ya eşit. Bak burada A ile A'nın çarpımı A kare. A kare kime eşitti? üç A'ya. Hemen şunu yazıyorum. üç A bölü K çarpı bir bölü iki kime eşit? A'ya eşit. Şunlar gitti yine. Direkt üçte biri çarptım. üç, iki K ise iç dış yaptım. Şurada bir kaldı. K buradan ne geldi? üç bölü iki geldi. Şimdi bana ne soruluyor? Direkt K ile M'in farkı soruluyormuş. K'mız direkt üç bölü iki. M'imiz de nedir? iki bölü üçtür. Eşitle paydayı üç ile iki ile dokuz eksi dört bölü ne geldi? altı. Yani beş bölü altı olarak cevabımız nerededir? B şıkkındadır otuz ikinci sorumuzda. otuz üçüncü sorumuza geldim. Hemen beraber bakalım. Bir buzdolabının altı programlı soğutucusu bölmesine ait dairesel butonu verilmiştir. altı çizgi şekildeki gibi birden altıya kadar numaralandırılmıştır. Numarası ardışık sayılar her iki çizgi arasındaki mesafe eşit olup buton döndürüldüğünde üzerindeki ok hangi çizgiyi gösteriyorsa o çizgiye ait program seçilmiş olur. üç numaralı program seçiliyken buton seksen derece döndürüldüğünde beş numaralı program seçilmiş oluyor. Buton üç numaralı seçiliyken seksen derece döndürüldüğünde beş numaralı program seçilmiş oluyor. Yani üçten nereye gitti? beşe gitti. Yani iki bölmede değer seksen dereceyken bir bölmede değer nedir? kırk derecelik bir açı yapıyormuş. Tamam, bunu öğrenmiş olduk. Buton yalnızca saat yönünde döndüğü bilindiğine göre, yani saat yönü demek ne tarafa doğru? Direkt sağa doğru dönmektedir. Güzel. beş numaralı buton direkt iki numaralı programın seçilebilmesi için, yani şuradan gelecek beş numara dönecek dönecek nereye kadar? ikiye kadar hareket edecek. Buna göre kaç derecelik açı döndürülmelidir? Şimdi beş ile iki arasında bakıyorum. bir, iki, üç tane bölme var. Normalde üç bölmede bunu halletmek gerekiyor. Ama saat yönü dediği için saat yönü nedir? Ters yöndür. Dolayısıyla açıyı ne yapacağım? Bulduğum açıyı çıkartacağım. Hemen üç bölmede bizim değer olarak üç ile kırkı çarptım. yüz yirmi derecelik bir açı yapar. Ama saat yönünün tersi dediği için üç yüz altmıştan ne yapacağım? Saat yönü dediği için yüz yirmiyi çıkaracağım. iki yüz kırk derecelik bir açı yaparsa bizim iş ne yapar? Olur. Direkt otuz üçüncü sorumuzun cevabı C şıkkındadır ifade olarak.
otuz dördüncü soruya geldim. Köşeleri A B C harfleriyle isimlendirilmiş üçgen biçimindeki A B C kartonu şekil birde gösterilmiştir. Belirli sayıda A B C kartonun C köşeleri çakıştırılmış. Şu C'ler şurada. Ve B köşeleri de daire yayının üzerinde. Yani B köşesi daire yayının üzerindeyse o zaman şurası C B altı ise dairenin yarıçapı altıdır. Tamam, direkt bunu bulmuş olduk. Zaten soruda bunu verdi bana. ikideki gibi dizilmişlerdir. Buna göre diyor şekil ikideki mavi renkli bölgenin alanı kaç birim karedir? Önce ben şu dairenin alanını bir bulayım. Buna A diyeyim veya alan diyeyim. Pi çarpı r kareden pi çarpı altının karesinden fıstık gibi otuz altı pi'lik bir alanı buldum. Bana mavi bölgenin alanını soruyor. Yani tüm alandan şu sarıların alanını çıkart diyor. Maviyi oluştur diyor. Şimdi ben sarıları nasıl bulurum arkadaş? Bak şimdi burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane üçgen var ve dairenin ne yapmış? Direkt çevresi kadar hareket etmiş. Yani üç yüz altmış derece. O zaman üç yüz altmışı ben sekiz tane üçgene bölersem, şu aradaki açıları ifade edersem bir açı değer olarak kırk beş derecedir. Ha bak şurası neymiş? kırk beş dereceymiş. O zaman ben şurada birinci üçgende bir tane üçgenin alanını bulurum. Nereden bulurum? Sinüsten veya şuradan bir dikme çekersin. H'ı bulursun. altı ile çarpıp ikiye bölersin. Uzatmayacağım. Alan diyeceğim bir bölü iki B C çarpı sin alfa diyeceğim. Bir tanesinin alanı. Hatta alan demeyelim buna da. Başka bir şey diyelim. S diyelim. Bir tane S ise sekiz tane üçgen olduğu için sekiz S'i bulacağım toplam alanda. S diyorum bir bölü iki. Kenarlarım üç ve altı. Aradaki açının sinüsü direkt sinüs kırk beş derece olarak yazdım. Buradan dokuz tane sinüs kırk beş kök iki bölü ikidir. Bu bir tane S. Bana sekiz tanesi lazım. sekiz S'te sekiz çarpı dokuz kök iki bölü ikiden otuz, yetmiş iki kök iki bölü ikiden otuz altı kök iki geldi. Peki benden istediği mavi bölgenin alanı ne? A eksi sekiz tane S. A dediğim otuz altı pi eksi sekiz tane S otuz altı kök iki. Al otuz altı parantezine pi eksi kök iki olarak cevabım nerededir? B şıkkındadır. Direkt ifade olarak otuz dördüncü sorumuz. Hemen geliyorum otuz beşinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde x artı iki y eksi dört eşittir sıfır doğrusu x ve y eksenlerini sırasıyla A ve B noktalarında kesmektedir. Şimdi x eksenini kestiği noktaları x'e sıfır vereyim. Şuraya sıfır verdim. iki y dört ise y'miz iki çıktı. Veya şöyle yapayım. sıfır artı iki y eksi dört sıfır ise iki y dört ise y'miz ikidir. Tamam. Şimdi ikinci olarak y'ye sıfır veriyorum bu sefer. Y'ye sıfır verdim. X artı sıfır eksi dört sıfır ise x'im ne geldi? dört. Burası da x'im ne geldi? dört. Yani noktalarım sıfıra iki ve dörde sıfır olarak yazdım. X eksenini kestiği x ve y eksenlerinin x'i A noktasında, direkt y'yi de ne diyeceğim? B noktasında. O zaman şu A olacak, şu da B olacak. X'i A noktasında, y'yi B noktasında kesiyor. Bak şimdi şuradan bir ifademizi işaretleyelim. Yanlışlık olmasın. sıfıra iki, şuraya sıfıra iki yazdım. <clears throat> Direkt dörde sıfır, şuraya dörde sıfır yazdım. Şuradan ifadeyi ne yapıyorum? Kesiştiriyorum. Direkt dörde sıfır A noktası ve ikiye sıfır B noktası olarak niteledim. Ve y eşittir x doğrusunda, şuradan da y eşittir x'i çizelim. Y eşittir x birinci açıortay doğrusudur. Direkt C noktasında ne yapmış? Kesmiş. Peki C noktasının da koordinatlarını bulalım. Bakın x artı iki y eksi dört sıfır ise x artı iki y dörttür. X eşittir y idi. X eksi y idi. O zaman sıfır olarak yazarım. Yani şunu şuraya aldım. X eksi y eşittir sıfır dedim. Direkt ifade olarak ne yapalım? Şunu eksiyle çarpalım hatta. Eksi x artı y olsun. Şunları götüreyim arkadaş. üç tane y dört ise y değeri ne geldi? dört bölü üç. E, x ile aynıydı bunlar. Y eşittir x çünkü bunlar. X'i de dört bölü üç o zaman. O zaman şurası dört bölü üçe dört bölü üç olarak yazdım. Şimdi A C uzunluğunun B C uzunluğunu oranını soruyor. Yani A C uzunluğunu veya B C uzunluğunu ben nasıl bulurum arkadaş? İki nokta arası uzaklıktan bulurum. Hemen şurada A C'yi yazalım. Neydi iki nokta arası uzaklık? Hatta X Y diye bir tabir yapayım. Y iki eksi Y birin karesi artı x iki eksi x birin karesi, iki nokta arası uzaklık direkt uzunluğun karesine eşit. O zaman A C'nin karesi diyorum. Bak şimdi uzunlukları direkt yazıyorum. Y iki Y bir fark etmez. dörtten dört bölü üçü çıkarttım. dört eksi dört bölü üçün karesi. sıfırdan dört bölü üçü çıkarttım. Artı dört bölü üçün neyi geldi? Karesi. A C'nin karesi toparlıyorum. üç kere dört on iki. dördü çıkarttım. sekiz bölü üçün karesi altmış dört bölü dokuz. dört bölü üçün karesi on altı bölü dokuz. Topladım seksen bölü dokuz. A C'nin karesi seksen bölü dokuz. Her tarafın kökünü alırsam kök seksen dört kök beştir. Kök dokuz üçtür. Şimdi A C'yi buldum. B C'ye geliyorum. Yine aynı mantıkla yapacağım B C'yi de. B C'nin karesi diyorum. dört bölü üçten sıfırı çıkarttım. dört bölü üç eksi sıfırın karesi.
dört bölü üçten kimi çıkarttım? ikiyi çıkarttım. dört bölü üç eksi ikinin karesi direkt kime eşit? B C'nin karesi. Şuradan dört bölü üçün karesi on altı bölü dokuz. Şurası üç kere iki altı. Eksi ikiyi çıkarttım. Direkt ne geldi? altı eksi dörtten eksi iki bölü üçün karesi yani dört bölü dokuz mu geldi? Bu da yirmi bölü dokuz. Her tarafın kökünü alırsam B C'de kök yirmi direkt iki kök beştir. İfade olarak kök dokuz da nedir? üçtür. Yani iki kök beş bölü üç olarak yazdım. Bak en son ifadeyi şuraya yazıyorum. A C bölü B C mi istendi benden? A C'ye baktım. Neredesin A C? Şurada dört kök beş bölü üç. dört kök beş bölü üç bölü neredesin B C? Şurada iki tane kök beş bölü üç. Şu üçler gitti mi arkadaş? Kök beşler de gitti. dört bölü ikiden tertemiz ne çıktı? iki çıktı. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. otuz beşinci sorumuzda. otuz altıncı sorumuza geldim. Yine terleten sorular gayet güzel hazırlanmış düşünce olarak. Dik koordinat düzleminde x ekseni üzerinde bulunan bir P noktasının iki x eksi y eşittir sıfır doğrusuna olan en kısa uzaklığı iki kök beş birimdir. Bak şimdi şuradan ne diyelim? Şu hatta y eşittir iki x doğrusudur. Şöyle çizeyim. Y eşittir iki x veya iki x eksi y eşittir sıfır da diyebilirsiniz. En kısa uzaklık dik uzaklıktır. Dik uzaklığım ne kadarmış? iki kök beşmiş. Şu nokta nerede? X ekseni üzerinde. X ekseni üzerinde y'miz sıfırdır. X'imiz de nedir? X'tir. Tamam, bunu yazdık. Şimdi bu noktanın bu doğruya olan uzaklığı, noktanın doğruya olan uzaklığını bulalım. Hemen neydi uzaklık? D ile niteleyeyim. A x bir artı B y bir artı C bölü kök içinde A kare artı B karenin kökü uzaklığı eşittir. Bu iki kök beş arkadaş. Bunu zaten vermiş bana. A ile x biri çarpıyorum. A dediğim direkt iki, x bir dediğim x, iki x. B ile y biri çarpıyorum. Eksi bir ile sıfırı çarptım. Artı C, C'miz yok Allah'a şükür. Bölü kök içinde A kare artı B kare. A'mız iki, ikinin karesi. Artı B'miz eksi bir, eksi birin karesi. Bunun neyi? Kökü değer olarak neymiş? iki tane kök beş eşitmiş. Yukarıda şurası sıfır, sıfır, iki x geldi. Mutlak değer iki x bölü ikinin karesi dört, birin karesi bir, kök beş eşit oldu kime? iki tane kök beşe. Hemen iki x değer olarak mutlak değer iki x kime eşit oldu? iki kök beş ile kök beşi çarptım. iki çarpı kök beşin karesi yani on. Mutlak değer iki x değer olarak on sa mutlak değer x değer olarak beştir. Buradan x ya beştir ya da eksi beştir.
Direkt uzaklık dediği için uzaklık eksi olmaz. O zaman x'imiz uzaklık olarak nedir? beştir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebiliriz otuz altıncı sorumuzda. otuz yedinci sorumuza geldim. Dik koordinat sisteminde orijine göre yansıması direkt B noktasıymış. Şimdi orijine göre A noktamız eğer x'e y ise orijine göre yansımada koordinatların direkt işaretleri değişir. Eksi x'e eksi y olur. Yani şuradan hemen eksi dörde ikinin yansıması direkt ne geldi? dörde eksi iki geldi. Tamam, bunu niteledik. Şimdi bu nokta ile devam edeceğim. B noktasının iki birim sola bir birim yukarı ötelenmesi sonucunda C noktası. Sola doğru ötelenmede x'ler azalır. Yukarı ötelenmede y'ler ne yapar? Artar. Tam tersi de x ve y için doğrudur. Sağa doğru da x'ler artar. Aşağıda da y'ler azalır. Şimdi iki birim sola diyor. O zaman x'i iki birim azaltacağım. dört eksi iki geldi. Bir birim yukarı y'yi ne yapacağım? Bir birim artıracağım. Eksi iki artı bir geldi. Yani son aşamada ikiye eksi bir noktası cepte. Tamam, bunu da yazdım. C'den sonra orijin etrafında pozitif yönde doksan derece. Bak şimdi bunu göstermek istiyorum. Pozitif yön dediğim <clears throat> direkt saat yönünün tersi. Yani şöyle sola doğru döndürdüğünüzde esasen bu e, pozitif yönde değil de negatif yönde direkt esasen ters yönde kaç derece döndürmek demektir? iki yüz yetmiş derece döndürmek demektir. Peki saat yönünde iki yüz yetmiş derece döndürmenin formatı nedir? İfademiz eğer A'ya B ise saat yönünde iki yüz yetmiş derece döndüğünde ifade ne gelecek? Eksi B'ye A olarak gelecek. O zaman ifademiz direkt A'ya B en son nerede kaldı? Nokta olarak ikiye eksi birde kaldı. ikiye eksi bir noktasını iki yüz yetmiş derece döndürdüğünde veya pozitif yönde direkt ifade olarak yazdığında y'nin eksili koordinatı yani eksi parantezinde eksi bir, a'yı da ne yapıyorum? Ters çeviriyorum. Direkt iki olarak yazdım. Yani en son oluşan nokta nedir? bire iki noktasıdır. Bu koordinatların neyini soruyor bize? Direkt toplamını soruyor. iki artı birden sonucumuz ne eşittir? üç eşittir. Geçmiş dönemlerde bu tarzda sorulmuş sınav soruları mevcut. otuz sekizinci sorumuza geldim. Hemen bakalım. Dik koordinat düzleminde x eksi üçün karesi artı y kare eşittir yirmi beş. Yani hemen bak formatı yine hatırlatıyorum hep. X eksi a'nın karesi y eksi b'nin karesi r kareydi. O zaman r kare yirmi beş ise r'miz beştir. A'mız değer olarak üçtür. B'miz de sıfırdır ifadesini yazabiliriz. Yani merkezi üçe sıfır olan ve yarıçapı beş birim olan ne var bizim elimizde? Bir çember denklemi var. Hemen bak. Değerleri yerine oturtuyorum. Merkezi neymiş? üçe sıfır. Şuraya üçe sıfırı aldım arkadaş. Şurada olsun.
Direkt yarıçapım beş birimmiş. O zaman yarıçap şuradan beş birim gitsin. Şuraya sekiz. beş birim de sola gelsin. Eksi iki birim olarak yazalım. Şuradan hemen size kendim gibi yamuk bir tane ne yapıyorum? Çember çiziyorum. Şöyle çizdim. İfade olarak. Şimdi baktık bize neyi soruyor? Direkt e, A B uzunluğunu soruyor. Şimdi A'yı B'yi nasıl tanımlamış? E, Y eksenini A ve B noktalarında kesiyor diyor. Hemen şuralar o zaman farklı bir ifadeyle yapalım. A'ya B noktalarında kessin. E benim çemberimin yarıçapı beş arkadaş. Şurası beş. Burası da beş. E buradaki uzunluğum üç. O zaman şuradaki uzunluklara ne kalır? Bilindik bir üçgen. üç, dört, beş. Artı dört buradan uzunluk e, olarak dört birim. Şurada da yine dört birimlik neyim var? Uzunluğum var. Koordinat olarak eksi ama uzunluk ne yapmaz? Eksi olmaz. O yüzden artı alacağız. A B uzunluğunu soruyor. Yani şuradan şuraya kadar olan mesafeyi soruyor. dört artı dörtten ne diyeceğim? sekiz birimlik bir uzunluğumuz vardır. otuz sekizinci soru direkt tanımlama sorusu. Yani grafik üzerinden, denklem üzerinden alınan verileri ne yaptım? Grafiğin üzerine yerleştirdiğimizde pat diye çıktı sorumuz. Direkt sorumuz D şıkkındadır. otuz dokuzuncu sorumuza geldim. Özdeş iki küp birer yüzeyleri çakışacak şekilde birleştirilerek bir karedik prizma elde ediliyor. Anladığım şu, iki tane küpüm var şöyle. Şu, bunun üzerine bir tane daha konmuş ve ne elde edilmiş? Bir karedik prizma elde edilmiş. Bu prizmanın cisim köşegeni, cisim köşegeni çokça sorulan bir soru tipi. Direkt altı tane kök altıymış. Peki cisim köşegenini ben nasıl buluyorum? Şöyle dik üçgenler, şu uzunluklar A'ya A ise şurası diklik, bakın A'ya A ise şuradaki uzunluğum A kök iki. Şu uzunlukları birleştirdiğimizde biz ne elde edeceğiz? Cisim köşegeni. Bak şurada çiziyorum daha net olsun diye. Şurası iki A. Şu kenardaki de alt köşe A kök iki. Şurası neymiş? altı tane kök altıymış. Şimdi alalım kareleri. iki A'nın karesi dört A kare. A kök ikinin karesi direkt iki tane A kare. altı kök altının karesi altının karesi otuz altı çarpı ne geldi? altı. Hemen buradan altı tane A kare otuz altı çarpı altı ise şunları götürdüm. A kare otuz altı ise A kenarım ne çıktı? altı çıktı. Ha, küpün direkt ne çıktı? Bir kenarı altı birimmiş. Buna göre küpün neyini soruyor? Hacmini soruyor. Hacim neydi küpte? A küptü. Yani altının kübünden direkt iki yüz on altı olarak cevabımız nerededir? otuz dokuzuncu soruda D şıkkındadır diyebilirsiniz.
kırkıncı sorumuza geldim. A B C dik üçgen A B altı B C iki birim. A B C üçgeni biçimindeki karton B C kenarı üzerinde, yani şuradan şöyle döndürülüyor herhalde. yüz elli derece döndürüldüğünde direkt kartonun taradığı bölgenin hacmi kaç birim pi, kaç pi birim küptür? Şimdi ben bunu tam taratsam, bak gözünde şey olsun diye hayalinde tam taratsam şuradan ne oluşacak? Bir koni oluşacak. Yarıçapım altı, yüksekliğim kaç birim? iki birim. Direkt ifade olarak B C kenarı üzerinde eğer A B'de döndürseydin bu sefer yüksekliğin altı, yarıçapın iki olacaktı. Çok karıştırmıyorum. Şimdi ifadeyi niteledim. Bana ne kadarını soruyor? yüz elli derece. Ben bunu ilk önce üç yüz altmış derece üzerinden bulsam, tüm hacmi bulsam, üç yüz altmış derece eşittir desem, yüz elli derecelik ne kadar desem bizim iş olur. Peki koninin hacmi neydi? Pi çarpı r kare çarpı h bölü ne gelecek? üç. Hemen yazıyorum. Pi'yi pi olarak yazdım. R altının karesi çarpı h'ım iki bölü ne dedim? üç. Buradan ne geldi? otuz altı yetmiş iki bölü üçten yirmi dört pi. Peki yirmi dört pi ben bunu kaç derece döndürdüğümde oluşuyor? üç yüz altmış derece döndürdüğümde oluşuyor. O zaman yirmi dört pi'yi değer olarak üç yüz altmış derecede yapıyorsa yüz elli derecede ne kadarını yapar diyorum veya x olarak niteledim. Ne geldi x'im? yüz elli çarpı yirmi dört pi eşittir üç yüz altmış çarpı ne diyeceğim? X mi diyeceğim? Şu sıfırları attım. yirmi dört ile otuz altıyı sadeleştirdim. on ikiye böldüm. iki, on ikiye böldüm. Ne geldi? üç. on beş ile ikiyi çarptım. otuz pi eşittir üç x'e her tarafı böldüm üçe. X'im ne geldi? on pi olarak cevabım nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz kırkıncı sorumuzda. Bir sonraki deneme altının çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.